30 Ağustos 1922'de Türk ordusu kesin bir zafer kazanarak İzmir'e doğru yürümeye başlıyor. Yunanlar kaçarken önlerine çıkan tüm yerleşim bölgelerini yakıyor ve halkı katlediyor. Bunu önlemek için Türk ordusu çok hızlı hareket ediyor ve binlerce Yunan'ı esir alıyor. Kaçan Yunan ordusu kovalanırken bir yandan Alaşehir, Buldan, Kula, Söğüt, Bilecik, Bozüyük ve daha bir sürü yer düşman işgalinden kurtarılıyor. 9 Eylül'de İzmir, 10 Eylül'de Bursa Türk orduları tarafından geri alınıyor. 18 Eylül'e kadar devam eden harekat sonucunda Anadolu'da tek bir Yunan askeri dahi kalmıyor. Böylece Büyük Taarruz olağanüstü bir hızla gelişme gösteriyor ve Yunan'ın 3,5 yılda işgal ettiği saha 2-3 hafta gibi bir süre içerisinde onlardan geri alınıyor. Mustafa Kemal Paşa 10 Eylül 1922'de yanında Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa varken halkın coşkun gösterileri arasında İzmir'e giriyor. Büyük Taarruz'un başarıyla bitirilmesiyle birlikte Türk Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadele safhası da sona ermiş oluyor. Diğer tarafta Anadolu'nun dört bir yanını coşku ve sevinç kaplıyor tabii. Ve Mustafa Kemal Paşa bu büyük zaferi şu sözlerle Türk milletine armağan ediyor. Büyük Türk milleti, büyük zafer münhasıran senin eserindir.